Sivrice Gözeli Celal İlaldı Yatılı İlköğretim Okulu tarafından düzenlenen yıl sonu etkinlikleri öğrencilerin resim sergilerinin açılışıyla başladı. Sivrice Kaymakamı Cengiz Erdem açılışın ardından yaptığı değerlendirmede sergide emeği geçenlere teşekkür etti.
Celal Gözeli İlköğretim Okulumuzun resim sergisini ziyaret ettik. Gerçekten öğrencilerimiz, gerek öğretmen arkadaşımız, gerekse öğrencilerimiz çok güzel bir çalışma meydana getirmişler. Ben bu resim sergisinde emeği geçen bütün öğrencilerimizi kutluyorum. Öğrencilerimize rehberlik eden öğretmenlerimizi de tebrik ediyorum arkadaşlar.
Sivrice Belediye Başkanı Ebubekir Irmak ise programın çok güzel olduğunu belirtti.
Gerçekten bugün güzel, bereketli bir gündü. İlk önce ilçemizdeki Halk Eğitim Merkezi'nin açmış olduğu sergiye katıldık. Orada kardeşlerimizin yapmış olduğu güzel ürünler vardı, güzel görseller vardı. Bugün de Celal İlalı'ya geldik. Gerçekten buradaki öğrenci kardeşlerimiz güzel işler çıkartmışlar. İşlerini tökmüşler. Emeklerine sağlık. Hocalar güzel emek vermiş. Ben bu babında herkese hoş geldiniz diyorum. Saygılar sunuyorum.
Celal İlaldı Yatılı İlköğretim Okulu öğretmeni Duygu Okuyansa sergi hakkında bilgiler verdi.
Öğrencilerimizle bir yıl boyunca yapmış olduğumuz çalışmalarımızı sergiledik. Katılan tüm değerli arkadaşlarımıza, idaremize, herkese teşekkür ediyorum.
Konuşmaların ardından sanatçı Emrah Güllü sahne alırken öğrenciler de zaman zaman sahnede katılımcılara kahkaha dolu anlar yaşattı.
Hele bir düş ki göresin, halin nedir soran olmaz. O senin derdinden ben yana yana, ya dost, ya dost, ya dost, dost.
Sen gelmezsen Adana'ya gidemem.
Aman aman dert aman, bu nasıl bir kötü zaman. Dama çıkmış bir güzel.